Şöyle pembeler içindeyken tam Barbie filtresi buldum böyle. Barbie style giydirecekmişiz. Buradan neyi alalım? Bence küpeleri alalım ya. Yani her şeyle olur gibi geldi. <clears throat> Elbise de kötü değil ama daha farklı modeller de gelebilir. Maskara alalım. Maskarasız olmaz. Bu elbiseyi beğenmedim. Ayakkabılar çok demode. Telefon kalsın. Ay hiçbiri. O ilk baştaki pembe elbise daha güzeldi. Ayakkabılar kalsın. Ama bu da pembe elbiseyle olmaz ki siyah. Of ya. Ben sandım ki bu filtredeki her şey pembe. Hani Barbie filtresi. Neyse bu elbise de kötü değil ama o çantayla olmaz. Filtre amacını aştı biliyorsun. Ay ayakkabıların tatlılığı. Hadi güzel pembe bir elbise gelsin. Ya da beyaz da olur. En azından ayakkabımız pembe. Yani model olarak uymadı bence ton olarak ama yine de pembe olduğu için bunlar kalsın diyorum. Ne diyorsun annem? Pembiş oldu.